Siz Sayın Şendir, siz nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi şöyle söyleyeyim, bir işin şimdi insanoğlu genel olarak komplo teorisine inanma eğilimlidir. Yani sıradan ve basit bir şey hoşuna gitmez.
Bir de merak değil mi? Merak evet.
Yani psikolojisi böyledir.
Merak da eder yani.
Çünkü o zaman herkesin bildiğinden daha farklı ve daha güçlü bir şeyi bildiğini düşünür. Şimdi ekonomistle ilgili yani genellikle şöyle şeyler vardı. İşte bu bir tarafı %50 hissesi Rothschild ailesinin, %50'sini de Fiat'ın sahibi Agnelli ailesi aldı ama Ekonomist görece daha çok habercilik yapan liberal bir yayın kuruluşu.
Evet.
Yani ilk başta ben bir sahibine bakarım. Sonra şimdi 2023 Türkiye-Yunanistan çatışmasını söylemesinin birkaç tane sebebi olabilir. Bir, Yunanistan şeyi çok işliyor zaten. Hani Türkiye'de seçim var, illa Türkiye bizde çatışmayı çok istiyor diyor. Sanki Yunanistan'da seçim yok. Bu işin bir tarafı. İkinci tarafı risk şu. Yunanistan Girit'te, yani Türkiye-Libya mutabakatını bozmak için Girit'in belirli taraflarında karasularını 12 deniz miline çıkarırsa veya şu anda Arnavutluğa bir şekilde yedirmiş durumda bir oldu bittiyle Ege'de karasularını 12 mile çıkarmış olursa Türkiye bunun gereğini yapacaktır. Dolayısıyla şimdi böyle çatışma yaşanabilir. Bunu söylemek için hakikaten bir kehanete gerek yok. İki şeye baktım. Biraz önce siz konuşurken buradan baktım. 2021 kehanetleri içerisinde şeyi tutturmuş. Dünyada ekonomik sıkıntılar bekleniyor demiş ama yani şöyle söyleyeyim. Size 30 tane madde yazarım, 25 tanesini tuttur ama kehanetten değil. Aslında bu tamamen dünyayı düzenli takip ederseniz orada Abdullah Bey'le tamamen hemfikirim.
Tutmayan var mı 2021'de?
Ya var tabii, şöyle şeyi söylüyor mesela, yani çok genel bir 2000, ben de söyleyeyim, 2023'te dünyada çevre sorunları yaşanacak. Yani böyle tanımlarsanız bir sıkıntı olmuyor ama şunu söylemekte fayda var.
Ben de bakayım da o sırada ama benim sanıyorum şimdi Sayın Şendir bir bomba vardı. 2021'den mi söz ediyorum Sayın Çiftçi daha?
2021'e girişte ben 2020'de çıkarttığı kapaktan bahsediyorum.
Evet, 2021'de bomba vardı. Nükleer maskeli insanlar vardı.
Evet.
Bir nevi tutmuş gibi mi? Ben mi öyle inanmak istiyorum? <laughs> Hepiniz gülümsüyorsunuz.
Mesela onu şöyle yorumlayanlar da olmuş maskeyi, işte hani
Ama da yani nükleer silah
Covid, Covid.
koronavirüs, onu Covid
kullanılmadı ama.
Covid o, Covid.
üzerinden yorumlayanlar da olmuş.
Covid üzeri, evet.
Yani aşı çıksa bile Covid'in etkisi bitmeyecek, değişik forma uğrayacak vesaire falan filan gibi.
Evet, o öyle yorumlanmıştı o dönemde, doğru.
Ya şunu söylemekte fayda var. Şimdi bir, eğri oturup doğru konuşalım. Türkiye şu anda birinci önceliği Türkiye'nin Suriye, Kuzey Irak, oradaki bir terör devletçiliğinin oluşturulması. Ama çok net, eğer 12 deniz miline çıkarırsa Yunanistan karasularını Ege'de, Türkiye'nin yapacak bir şey yok. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim, hani ekonomiste bu bilgi yoktur ama faydası olsun. Şimdi Yunanistan şu anda kaçınır. 2023, 2024, 2025'te Türkiye'yle bir çatışmadan kaçınır. Niye?
Rafael'lerini sayısını 40'a 2026'da çıkarıyor. 2027'de F-16'ları geliyor. 2028'de F-35'leri almaya çalıştığı ilk F-35 filosu geliyor vesaire. Bu arada çoğumuz farkında değiliz. Çok da mücadele etme şansımız yok bunda. Yunanistan'ın bir de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliği adaylık başvurusu var ve Avrupa'dan çok fazla aday ülke olmadığı için bir de bir takvim yılı boyunca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de uğraşacağız Yunanistan'la. Yani Dendias şimdi bütün Afrika'ya gidiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Güney Asya'ya gidiyor, aman bize oy verin Türkiye diye ve Avrupa'dan başka aday ülke olmadığı için, yani Avrupa'da başka kontenjan olmadığı için Yunanistan seçilecek oraya. Dolayısıyla Yunanistan böyle bir delilik yapmadığı sürece, karasularını 12 deniz miline çıkartmadığı göre sürece öyle bir şey olmaz ama hani Ekonomist Türkiye ile ilgili ara sıra iyi haberlerin çıkabildiği nadir Batı medya organlarından bir tanesidir. Mesela şey öyle değildir, hani Amerika'ya bakarsınız, Der Spiegel'e dönersiniz, Almanya'ya bakarsınız, oralarda Türkiye ile ilgili iyi haber çıkmaz. Ekonomist ara sıra çıkıyor. Ama söylediğim gibi yani dünyayı dikkatli takip ederek bir öngörüde bulunmuşlar. Çok da haksız değiller. Türkiye Yunanistan kısmını ama birazcık daha temellendirebilirlerdi. Çünkü Türkiye'nin gerekçesi orada basit. 12 deniz miline çıkarırsan karasuyu.
İşte benim merak ettiğim bu.
Ama bunlar iddia etmiyor. Söyleyip geçiyorlar. Burada bir cümle daha söyleyebilir miyim?
Olabilir, olabilir diye.
Evet, Türkiye müdahale edebilir diyor.
Burada.
Benim de aklıma Türkiye müdahale edebilir deyince Türkiye'nin kırmızı çizgisine o 12 mil. Demek ki diyorum Yunanistan bunu aşacak demek mi istiyor?
Yok hayır.
Ben mi bu başlık kapak üzerinden bir şey çıkarmaya çalışıyorum?
Bu bizim yok, biz bunu konuşuyoruz. Bakın burada bir şey daha söyleyeyim müsaadenizle.
Estağfurullah, rica ederim.
Şimdi dünyada insanların bilgilenme kaynakları neler? Akleden insan okur, izler, araştırır değil mi?
Hı hı.
Bir de astroloji var, fal var, efendim kehanetler var.
Evet.
Yani gizemli uzaydan bilgi aldıklarını söyleyen var. Toplumun büyük çoğunluğu böyle bilgileniyor. Okumak değil. Bunun için daima Ekonomist dergisini yöneten akıl hakikaten çok akıllı. Yani okuyanlar için içeride makaleyi zaten yazıyor. Ne dediğini anlatıyor içeride. Bu kapakta ne anlattığını tek tek makaleleri var. Bir de dünya insanına diğer kesmede hitap ediyor. Al sana bir oyun alan, kafana göre yorumla diyor. Dolayısıyla alıyorlar insanlar. Geçmişte <laughs> ben ne yaptım öyle, sonra baktım ne yapıyor bunlar? Ne kehaneti dedim ya.
Evet.
Bunlar insanlıkla kafa buluyorlar açıkçası.
Ya bu Türkiye'de de yapılır.
Evet.
Türkiye'de de mesela ünlü astrologlar alınır.
Peki.
Bir sonraki yıl ne olacak diye Aralık ayının son haftasında yapılır.
Evet.
Hem de yaklaşık bir 15 yıldır falan olan bir şey. Onlar da yapıyorlar çok uzun zamandır. İyi bakalım.
Ay çok akıllı.
Peki.
Kitleyi nasıl manipüle edip oyalanır?
Tamam, o zaman design mı sorusunu aslında bir nevi design etmeye de çalışıyor.
Evet. Evet.
Madem öyle sor.
Kitleyi yönetmeye çalışıyor. Şimdi şöyle.
Tamam, 3 soru sorduk.
Evet.
Kehanet mi, analiz mi, design mı? Design'a daha yakın çıktınız. Şimdi